Evet kardeşim, 15 Temmuz gecesi yaşadıklarını bize anlat.
Evet. Ya abi ben yaşadım. Ben ilk bu sıkı yönetim komutanlığı listesi açıklandığında ben 6. Hudut Alaylığı'nda komutanım vardı. O adamın ismini gördüm orada. Ya bu adam ben 10 ay yanında durdum. Ya böyle bir şey yapacağı bin yıl aklıma gelmezdi. Çünkü bunlar
Peki sen ne olarak vazife yaptın, onu bir tanıyorsun?
ben onun yanında habercisiydim. Ama yani bunlar öyle gizleniyorlar ki abi. Ya bir kuruşunu yemiyordu askeriyede. Bir kimseye karışmıyorlardı. Askere bir şey demiyorlardı. Adamlar acayip gizleniyordu. Ben ne diyorum sana? Yani adamlar istese arabayla dışarı çıktığı zaman bana kredi kartından mazotunu doldurtuyordu.
Yani askeriyenin mazotunu kullanmıyordu.
Ya aynen kullanmıyordu, mazotunu doldur. Ama böyle gizlenen adamlar. Ama adam en kavada 3 adamdan biri çıktı.
İsim neydi onların?
Ahmet Bican Kırker. Bir tanesi benim komutanım. Ya bu adam Van'da ben 6. Alay Komutanlığı'nda onun yanındaydım. Habercisiyim, 10 ay yanındaydım. Ya ben adamı görünce şok oldum ama yani devamlı karakollara gidiyorduk, geziyorduk, her şey vardı ama hiç böyle dinle alakalı bir kere konuşmadı, bir kere etmezdi. Ben orucumu tutardım. Bana dedi ki orucunu tutabileceksen tut dedi. Yani araçla devamlı geziyoruz ya. Sıkıntı olmadı, tuttum. Bana yani İslami yönde hiçbir baskı yapmadı, hiçbir şey yapmadı ama yani bin yıl düşünsem ya bu kadar titiz. Mesela uzman çavuşları çok zorlardı. Hakkını ver, hakkını ver diye ama demek bu adamlar böyle yani nasıl takiye yapıyor, gizleniyorlar böyle bir şey yani.
Aynı şeye benziyor. Şimdi Bülent abinin anlatacağı bir mevzu var. Onu sen anlat Bülent abi.
Şimdi TürkSat'a biliyorsun baskına gitti bunlar.
Evet.
Orada baskından önce su geldi. Suyu oturarak içti biliyorsun, sünnettir oturarak.
Yani sünnet üzere içti.
Evet, evet. Ya bunlar evet.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ayakta biriniz yiyip içerse kussun diyor.
Evet, evet.
İşte o asker komutan oturarak içti suyu 3 yudumda, 3 yudumda Bismillah diyerek, sonunda da elhamdülillah diyerek, ama ne yaptı biliyor musun? 5 dakika sonra birisini taradı.
Ya bu ya bizi de böyle milleti böyle kandırdılar abi.
Masum birisini.
Kimin ailesi bunlara yardım etmedi zamanında? Bu olaylar hala bizim çevremizde adamlar var. Bunları görüyorlar. Hala diyorlar ki hoca yapmadı ama kim yaptı bu işi ya? Bu adamlar böyle gizlenmiş abi. Kimseye bir şey haberleri yok.
Şimdi bazıları de diyor ki Fethullahçılar FETÖ'den izin almadı. Kendi kafalarına göre takıldı diyorlar bazıları da.
Yak ya. O şey söylemeden bunlar tuvalete gidemez. Ne konuşuyorlar ya?
Bir de biliyorsun ahmak dedi.
Ahmak dedi der. Bizim şerefsizler de hala peşinden koşuyorlar. Ahmak diyor sana, yok ona demedi, yok buna deme. Kime diyecek lan?
Kime dedi ki?
Şey ya hoca.
Bunca zaman bak ben sana bir şey diyeyim. Ben FEM dershanesinde okuyordum. Ulan FEM dershanesine gidiyoruz. Bizim ailenin durumu biraz iyi. Beni devamlı kurban ver, onu ver, bunu ver, para ver. Ulan bir günde çağırın da bizi ders öğrenin. Kafamda şey yok. Yani derslerimize yoğunluğumuz yoktu. Devamlı kurban, para, kurban, para. Ya bu adamlar zorlan benim evime iftara geliyordu müdürü. FEM'in İstanbul müdürü benim evime iftara geliyordu. Babamdan işte kurbanını ver, ver. Babam zaten bunları doğuştan sevmezdi. Biz kurbanımızı önceden vermişiz derdi. Ama ben onu gördüm, ben gittim. Yani final dershanesi diye bir dershane vardı. Yani daha bu modern bir dershane. Orada benimle daha çok ilgileniyorlar. Daha burada sadece param varsa tutar. Abilerin evine gidiyorduk. Gelirken onu getir, bunu getir. Ya bunların hepsi birbirini tutuyor abi. Sen örnek veriyorum bir iş yapıyorsun. Senin verdiğin fiyatı başka normal bir insan daha ucuz veriyor ama buna zorlan yaptırtıyor.
Diyorlar. Veya sen bu adamlara yardım etmek için seni kopartıyorlar. Bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, onu yapacaksın. Adam da mecbur yapıyor dışlanmamak için.
Halka ne dedi bu şerefsizler biliyor musun? Siz bunu hak ettiniz dedi.
Hak etti tabii.
Yok yok, halka diyor.
Ha ya ben onu okudum.
Halka diyor. Diyor ki siz bunu hak ettiniz diyor.
Pişman olacaksınız sonunda diyor.
He, pişman olacaksınız.
Gördük kim pişman oldu.
Ölmeyi hak ediyorsunuz diyor. Bir de diyor ki Allah için vurun diyor bak.
Yiyor kendini ben Amerikan sevdalısıyım diye. Nasıl olacak? Ya.
Allah için, peygamber için.
Bu kadar Allah peygamber konuşuyorsun da bir hacca git de bir seni Kabe'de bir görelim. Neredesin?
Komutanlar söylüyor. Zaten onu görmedik de.
Seni Amerika tutar mı? 400 bin dönüm yerde seni koymuşlar oraya. Pensilvanya'nın dibinde yaşıyorsun. Bunca zamanda yaşasan. Sen bunun ajanı olmasan, şeyi olmasan sen nasıl gideceksin oradan öteye?
Ama bir gerçek var ki bu şerefsizler çok fena gizlenmiş. Bak ne dedin sen?
Ya bak ben sana ne diyorum?
Ya bu adamın anlattıkları felaket.
Ben adamın yanında 10 ay her şeyindeydim. Ağdan gömleğinden çorabına 1000 yıl düşünsem bu adamın bu kadar vatan sevdalısı bir adam böyle bir şey olabileceğini hayatta aklıma gelmez. Böyle gizleniyorlar abi adamlar.
Şimdi diyecekler ki kumpas kurdular.
Ya zaten tiyatro bu ya.
Ya bırak ya.
<laughs> Tiyatro.
Bu tiyatro bu.
Gece 3'e kadar darbeyi de herkes şak şak şap yaptı. 3'ten sonra tiyatroya döndü. Ya konuşu bizim milletimiz işte geçmişi bilmiyor. Daha şu an bazı gençler var okumamıştır falan. Ya darbenin ne kadar kötü bir şey olduğunu bilmiyorlar. Geçti yani normal bir deprem.
Ya biraz ama o şey bak, o okumamakla alakalı değil. Ne biliyor musun? Şimdi Türkiye'nin nüfusu genç nüfus.
Evet.
Bunlar gözünü açtığı günden beri bir Tayyip Erdoğan var usta. Tamam mı?
Evet.
Adam başka bir şey görmemiş ki.
Ben 27 yaşındayım, bu adamı gördüm de doğduğumda. Ben bildim bileli bu adama oy veriyorum.
Yani biz Tayyip Erdoğan'a kadar o koalisyon, bu koalisyon, adam ötekine kitap fırlatır.
Başka adam yok. Evet.
Vay anam dolar çıktı 3 katına. Bak düşünebiliyor musun? Bu kadar büyük bir mevzu oldu bu ülkede. Dolar şu anda kaç para?
Evet. Aynı para düştü. Düştü 3 puanı da.
Normal şartlarda başka bir hükümet olmuş olsaydı dolar şu anda 6 liraydı, 6 lira.
Tabii. Ya bu kitapsızlar bu olayları çoktan biliyordur. Bunlar paralarını dolara bile çevirmiştir bu şerefsizler. Bunlar öyle adamlar.
Bak garip bir şey anlatacağım. Bana bir mail geldi. Bulgaristan'da iki tane Türk karşılaşıyor. Birisi kaçak, öbürü de kaçak. Abi ama kaçak olan.
Evet.
Diyor ki yakında diyor Türkiye'ye diyor elimizi kolumuzu sallayarak gireceğiz. Ulan ben de dedim ki bu ne diyor lan bu? İşte bana anlattı yakında gireceğiz falan filan. Ondan sonra uyandım işi diyor bu mevzu olunca. Onu yakalarsam nasıl yapacağım biliyor musun diyor.
Abi
Kemiklerini kıracağım. Bak bu adam günahkar da olsa vatanını seviyor.
Ya bunları Allah zaten nasip etmedi abi.
Anladın mı? Yani demek istiyorum bu ibneler biliyor.
iyi de bir saniye bak şimdi.
Orgeneral Akın Öztürk dediğin adam dişçisine diyor ki bir ay sonra televizyonlara açacağım. Bunlar bunu bile beceremiyorlar ya. Ya bu ağzında sen ötebilecek bir adamsın.
İyi de sen onların hepsi bir dakika kamera arkasıydı. Kameranın önünde Meral Akşener ne dedi? Ben çok kısa bir zamanda başbakan olacağım.
Temmuz, başbakan.
Sen neye istinaden oluyorsun?
Şimdi nerede? Neye isteyen? Başbakan oldu. Bir de devamlı o şeyi kullanıyor. Yurtta su, cihanda su. Bırak su, suhu muhu bırak ya. Ayarlanmışlar. Devlet Bahçeli'ye de helal olsun ya. Helal hoş olsun. Adama destek çıktılar ya. Bu millet oldukça bu vatana bir şey olmaz.
İnşallah.
Tayyip Erdoğan'ın tek sözüyle ne görüyorsun abi? Kaç gündür millet sokaklarda. Yani bir cumhurbaşkanı, ya bizim milletimiz o kadar yalancı ki. Yok Almanya'ya kaçtı o gün biliyorsun. Ya adam telefondan tek bir kelime yaptı, millet sokağa döküldü. Ya sen tankı topu esir aldın ya.
Reis şok oldum ben ya, şok oldum ya.
Yani benim tüylerim diken diken oldu ya.
Peki o uçağa atlayıp Gelmekteki delikanlılık.
Ya kimde var abi? Ama herkese sorsan yok o biliyordu.
Ama tiyatro o yüzden tabii tiyatro.
Ya bu millete ne yaparsan yap abi, bu adamı bunlar bu kafa zihniyet var.
Bu milleti demeyelim.
Bunlar ha millet değil yani o kesim.
Yok bu milleti değil. Onlar şey mutlu Türkler, beyaz Türkler, onlar mutlular.
Bunlar nasıl biliyor musun? Ha. Bunlar babadan oğula takım tutuyorlar ya, Galatasaray'ı tutarmış gibi Galatasaray'ı tutup da gidiyor. Düşünme yok.
Bağdat'ta alkışlamış bu darbeci
Tamam inşallah.
Aynen öyle.
şerefsizleri.
Evet bitirelim inşallah.
Aynen öyle.
İzin al arkadaştan.
Aynen.
Bu video Ahsen TV'de yayınlanacak. Var mı?
Sıkıntı yok abi.